Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üretiyorum, tüketiyorum, bilinçliyim ünitesinin genel tekrar bir videosuyla karşınızdayız. Biz hazırız. Yorumlardan görüyorum ki sizler de hazırsınız. O zaman çalışmamıza tüm hızımızla başlayalım. Evet arkadaşlar, çalışmamıza başlamadan önce altıncı sınıf evokul programımızı sizlere tanıtmak istiyorum. Bugün yirmi üç Mart ve bugün yirmi üç Nisan diyesim geldi yirmi üç sayısını görünce ama bugün yirmi üç Mart ve üretiyorum, tüketiyorum, bilinçliyim genel tekrarın e, konu videosuyla karşınızdayız. Ve arkadaşlar programımıza dersimizin sonunda tekrardan bakacağız ve ne yapacağız? Sizlerin ödevlerinizi de vereceğiz. Bugün çok güzel etkinlikler yapacağız. Bir kere Nesi var oynayacağız. Ee, uzun zamandır bekliyorsunuz biliyorum. Nesi var oyununu oynayacağız ve bu oyunu sizlere tanıtacağım. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ve bugün inanılmaz bilgi dolu, azim dolu ve çok sevimli bir yarışma yapacağız. Bugünkü sizlere sorduğum soruları bilen arkadaşlar sorunun cevabının yanına en sevdiği hayvanın da ismini yazarsa o hayvanın resmini arkadaşımızın isminin yanına yapıştıracağım. Ve buradaki kağıdımız, işte kağıdımız neredeymiş hemen ona da bakalım. Evet, buradaki kağıdımız işte arkadaşlarımızın isimleri ve onların yanında en sevdikleri hayvanlarıyla dolacak. Kedi, köpek, fil, yılan, kuş, maymun, panda, istediğiniz hayvanın da e, yanına yazacaksınız. Şimdi bugün neler öğreneceğiz? Bugün ülkemizin kaynakları ve ekonomik faaliyetlerini öğreneceğiz. Çünkü üretiyorum, tüketiyorum ve bilinçliyim ünitesinin ilk ve en önemli konularından biri. İkinci videomuzda, yani üretiyorum, tüketiyorum, bilinçliyim ünitesinin ikinci videosunda kaynaklarımı doğru kullanıyorum, yatırım pazarlama, vergilerimiz kazançlarımızdır, nitelikli insan gücü ve gelişen ekonomi ve mesleğin bilinçli şekilde seçiyorum konularını da tekrar edeceğiz. Ama bugünkü konumuz, bugünkü tekrar edeceğimiz konumuz ülkemizin kaynakları ve ekonomik faaliyetleri. Bu arada arkadaşlar yayınımıza başlamadan önce bakalım kimler bizleri nerelerden izliyor. Birkaç tane yorum okumak istiyorum. Ramazan Bulut merhaba demiş. Aleyna Çekçen merhaba demiş. Ee, bakalım başka Muhammed merhaba demiş. Oo, çok güzel yorumlar geliyor. Özlem Bağcı merhaba demiş. Ee, Kamil Karabay, Mezarcı Berat, hayırdır ee, bu yaşta gerçekten mesleğini eline almış diyorum. E, Rümeysa buradaymış. Ramazan Cem de merhaba demiş. Bu arada like'a basmayı unutmayın. Like'a basınca yoklamaya katılmış oluyorsunuz. Evet, bugünkü konumuz ülkemizdeki ekonomik faaliyetler. Şimdi ülkemizde başlıca ekonomik faaliyetler nelerdir? Yani ülkemizde yapılan tarım, hayvancılık, sanayi, ticaret ve turizm, madencilik, ormancılık, hizmet sektörü ülkemizde yapılan başlıca ekonomik faaliyetler arasında. İşte bugünkü konumuzda bu gördüğünüz birbirinden güzel ve özel konuları ne yapacağız sizler için tekrar edeceğiz. Şu şurada dursun, ara ara buna bakacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, topraklarımıza başlayalım, yani tarımla başlayalım.
Canlılara yaşama ortamı sağlayan yer kabuğunun yüzey bölümüne biz toprak adını veriyoruz. Ve ülkemizde üç tarafı, yani ülkemizde üç farklı iklim tipi görülüyor. Örneğin Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi ve karasal iklim olmak üzere üç farklı ülkemizde iklim tipi görülüyor. Ve bu üç farklı iklim tipinin de bir arada görüldüğü bölgemizin ismi de Marmara Bölgesi. Marmara Bölgesi'nde hem Marmara Denizi'ne bakan tarafında iç kesimlerde Akdeniz iklimi, Karadeniz'e bakan kesimlerde Karadeniz iklimi ve Marmara Bölgesi'nin iç kesimlerinde böyle Ergene e, Ovası'na doğru gittiğimiz zaman da karasal iklimi görüyoruz. Toprağın verimli olması, ülkemizde üç farklı iklim tipinin görülmesi, su kaynaklarının bol olması, tarımın gelişmesini ve yetiştirilen ürünlerin çeşitli olmasını sağlamıştır. Ve birbirinden fazla tarım ürünü ülkemizde yetişiyor. Birbirinden çok tarım ürünü de ülke... Oo, hemen sorumuz geldi. Bu arada bu sorumuzun cevabını yazacak olan arkadaşlara söylüyorum. Cevabın yanına sevdiğiniz hayvanı da yazarsanız isminizle birlikte yanına sevdiğiniz hayvanın da resmini yapıştıracağım. Turunçgiller ülkemizde en çok hangi bölgede yetiştirilmektedir? Çok hızlı başladık. Soruyla başladık. Gerçekten de hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Evet, cevaplar geliyor. O merhaba diyenler çok. Like attım diyenler çok. Evet, bakalım başka cevaplar. İlk, ilk bilenlerden birinin bu arada ismini buraya yazacağım. Oo, çok güzel cevaplar geliyor. İzmir'den diyen var. Tabii ee, güzel güzel cevaplar da geliyor. Sevdiğiniz hayvanın ismini de yanına yazmayı unutmayın. Neden dolayı? Çünkü bugünkü etkinliğimiz bunun üzerine. Evet. Evet, ben baktım Alperen Küçük'ü gördüm şimdi. Alperen Küçük Akdeniz bölgesi demiş. Evet. Turunçgiller ülkemizde en çok hangi bölgede yetiştirilmektedir? Hemen yazalım buraya. Ülkemizde en çok Akdeniz bölgesinde, şöyle yapalım. Akdeniz bölgesinde yetiştirilmektedir. Ve Akdeniz bölgesi turunçgil tarımında çok geliştiği için işte nedir turunçgiller? Greyfurt, mandalina, limon, portakal hep buralarda çokça yetiştirilir ve biz de bunları kışın tüketir. Çok güzel C vitamini elde ederiz. Ve sorumuzu doğru bildiği için bir kere Alperen Küçük'ün ismini buraya yazmak istiyorum. Hemen şöyle Alperen'in ismini yazalım. Hadi bakalım neredeymiş? Evet. Alperen tabii bu şekilde niki olduğu için onu aynen öyle yazacağız. Kullanıcı adı çünkü bu şekilde. Alperen Küçük'ün ismini yazdık ve hemen şuraya bir tane kuçu kuçu yapıştırmak istiyorum. Çünkü Alperen Küçük ne demişti? Köpek cevabını vermişti ve hemen buraya da e, sevdiği hayvanı da yapıştırmış olduk. Evet, devam ediyoruz. Başka peki doğru kimler bildi bu sorumuzu?
Evet, Ayşe Ecrin Tekin doğru bilmiş. Emine Arslan, Batuhan Çetin, Ayşe Çakır doğru bilenler arasında bakalım başka kimler doğru bildi? O Abdullah Eren Koç, e, yine Gülşen Erbay, Furkan B C K'de doğru bilmiş. Evet, şimdi hemen çalışmamıza devam edelim. Şunu da buraya alalım. Şimdi topraklarımız. Topraklarımız gerçekten çok verimli. Ülkemizde incir son derece çok yetiştirilir ve fazla yetiştirildiği için de e, ihraç ederiz. Yani dışarıya incir satarız. İncir kışların ılık geçtiği Ege kıyılarında en çok Aydın ve İzmir'de yetiştirilmektedir. Türkiye taze ve kuru incir üretiminde e, ve dışarıya satmada yani ihracatında dünyada ilk sırada yer alır. Turunçgiller ise portakal, mandalina, limon, greyfurt. Bunlar ülkemizde en çok Akdeniz bölgesinde, kıyılarda, Antalya'da, Mersin'de yetiştirilmektedir. Peki bitkisel yağ fabrikalarının ham maddesi olan ayçiçek yağı nerede en çok yetiştiriliyor? En çok Tekirdağ, Ergene bölgesi, yine Konya'da, Edirne'de de ayçiçek yağı çok yetiştiriliyor. Zeytin, zeytin deyince aklımıza Aydın, İzmir, Muğla gelecek, Ege bölgesi gelecek. Ege bölgesinde çok yetiştirilir ve pamuk üretiminde de Şanlıurfa birinci sırada yer alır. Onu takip eden illere baktığımız zaman Aydın, Hatay ve Adana. Eskiden Adana birinci sıradaydı. GAP projesiyle Şanlıurfa'nın ovaları sulanmaya başlayınca burada ne oldu arkadaşlar? Pamuk üretimi arttı ve birinci sıraya geldi. Peki yine devam ediyoruz. Çay. Çay deyince aklımıza Karadeniz bölgesi ve Doğu Karadeniz, Rize gelecek. Sanayi bitkilerinden olan çay Rize'de yetiştiriliyor. Ülkemizde çayın geliştirilmesinde, çay tarımının yapılmasında Zihni Derin'in çok ama çok önemli bir payı var. Zihni Derin çok önemli bir girişimci. Peki şeker pancarı. Şeker pancarı e, şeker fabrikalarında işlenen ham maddedir. Çünkü e, şekerin ham maddesi zaten şeker pancarı. Şeker pancarı en çok İç Anadolu ve Konya'da yetiştiriliyor ve bu konuda çok ama çok önemli. Pirinç deyince yüksek sıcaklık ve nem isteyen ve sulak alanlarda yetişen pirinç ülkemizde Edirne, Samsun ve Balıkesir'de yetiştirilir. En çok Edirne'de yetiştiriliyor. Buğdaya baktığımız zaman un ve makarna sanayinde kullanılıyor. Konya Ovası ülkemizin buğday ambarıdır. Bunu asla ve asla unutmayacağız. Çok önemli bir üretimde yeri vardır. Evet, yeni bir soru. Evet, kayısı ülkemizde en çok hangi bölgede yetiştirilmektedir? Ve bu sorumuzu doğru cevaplayan bir arkadaşımız yanına sevdiği hayvanı da yazacak ve ben de onu buraya ismini yazıp sevdiği hayvanı da yapıştıracağım. Kayısı ülkemizde en çok hangi bölgede yetiştirilmektedir? Acaba hangi bölge ya? Acaba hangi bölge? Ve ili söyleyeyim mi? Bak bölgeyi söylemeyeyim ama ili söyleyeyim. Hadi bakayım. Malatya, Malatya. Böyle de bir türkü var. Bulunmaz. Böyle gerçekten çok güzel bir türkü de var. Malatya, Malatya bulunmaz eşin diye. Evet, bu arada like'a basmayı unutmayın. Like'a basınca yoklamaya katılmış oluyorsunuz. Evet, Batuhan Güneş'cim teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Evet, cevaplar geliyor. Şimdi Bakalım başka. Emrullah Efe Aykut doğru cevabı vermiş ama bölge soruyorum. Bakın il sormadım. Ee, bölge sordum. Bakalım kimler doğru cevaplayacaklar ve bir tane doğru cevabı şöyle ilk doğru cevaplar arasında olduğu için gördüm ve hemen yazma. İrem Yıldız. İrem Yıldız'cığım seni tebrik ediyorum ve Doğu Anadolu bölgesi doğru cevap verdi. Hemen yazalım şöyle. Doğu Anadolu, Doğu Anadolu bölgesinde şöyle bölgesi. Doğu Anadolu bölgesinde kayısı en çok yetiştirilmektedir. Burada Malatya'da yetiştiriliyor. İrem Yıldız doğru cevap verdi. Sevdiği hayvan pandaymış. E, hemen pandayı da yapıştıracağız buraya. İrem Yıldız'ın da ismini buraya yazalım. Hatta o Z biraz şey oldu. Şöyle yaparsak oldu. İrem Yıldız'ın da ismini yazdık ve İrem Yıldız pandayı sevdiği için pandayı da şuraya şöyle güzel bir şekilde yapıştırmış olalım. Evet arkadaşlar, gerçekten çok ama çok güzel ve etkili bir yarışma oluyor ve çoğu arkadaşımız doğru biliyor. Nisa Köksal, Sıla, Bilal Yıldırım, Seydi Ünal, Melisa, e, yine Melisa e, doğru cevap verenler arasında, Umut Samet Karatepe, Tuana Adıgüzel, Halime Keklik doğru cevap veren arkadaşlar arasındaydı ve çalışmamıza devam ediyoruz. Şimdi topraklarımıza devam edelim. Yani tarımsal faaliyetleri. Gerçekten Anadolu çok verimli. Ne eksen onu çok güzel bir şekilde biçiyorsun. Böyle de bir atasözümüz vardı. Şimdi üzüm, zeytin, üzüm, haşhaş, incir, bunların hepsi Ege bölgesinde çok yetiştirilen tarım ürünleridir. Üzüm deyince aklımıza Manisa, Denizli, Mersin gelecek. Bu illerde yetiştirilir. Elma soğuğa dayanıklı olduğu için en çok İç Anadolu bölgesinde Isparta, Karaman, Niğde illerinde yetiştiriliyor. Kayısı ise az önce söyledik Doğu Anadolu bölgesinde ve Malatya ilinde birinci sıradadır Türkiye'de ve aynı zamanda dünyaya da ne yaparız? Kayısı, kuru kayısı satarız, ihraç ederiz. Dışarıdan aldığımız ürünler ne oluyor? İthalat oluyor. İthal etmiş oluyoruz. Ve geldik hayvancılığa. Evet, sevdiğiniz hayvanları da buraya yapıştırıyoruz. Görüyorsunuz ve hayvancılık da şimdi. Hayvanların yetiştirilmesine, bakılmasına ve hayvanlardan elde edilen ürünlerin pazarlanmasına biz hayvancılık diyoruz. Peki büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, balıkçılık, ipek böcekçiliği, arıcılık, kümes hayvancılığı nedir? Birer hayvancılık çeşitleridir ve bunların hepsi ülkemizde çok güzel bir şekilde yapılıyor. Peki büyükbaş hayvancılıkla başlayalım. Büyükbaş hayvancılık deyince aklımıza İç Anadolu gelecek, Doğu Anadolu gelecek, Doğu Anadolu ve Karadeniz'in doğusu gelecek. Şimdi besi hayvancılığı en fazla Konya ve İzmir gibi büyük şehirlerin çevresinde gelişiyor. Ama büyükbaş hayvancılık deyince, yani besi hayvancılığı tamam. İç Anadolu'da Konya, işte Ege bölgesinde İzmir ama büyükbaş hayvancılık deyince Erzurum Kars platosu ve buradaki geniş otlaklarda büyükbaş hayvancılık yaygın olarak yapılıyor. Karadeniz'in doğu kıyısı ve Doğu Anadolu büyükbaş hayvancılığa Erzurum Kars bölgesi çok ama çok müsait. Peki küçükbaş hayvancılık. Küçükbaş hayvancılık İzmir'de küçükbaş, İzmir diyorum. İzmir gerçekten İzmirliler beni andı. Ben e, İzmir'i nereden çıkarttık? İzmir değil, İç Anadolu bölgesi. Türkiye'de küçükbaş hayvancılık en fazla İç Anadolu bölgesinde gelişmiştir. Ve İç Anadolu'da koyun tiftik keçisi yetiştiriciliği yapılırken Akdeniz'in kıyı kesimlerinde ise kıl keçisi yetiştiriciliği yapılmaktadır. Bunu da bileceğiz. Kümes hayvancılığı büyük şehirlerin etrafında gelişmiştir. Çünkü tüketici nüfus burada fazla olduğu için hemen üretilen e, kümes hayvancılığı e, yapılan e, yerlerde üretilen ürünler ulaşım masrafı son derece azaltılarak büyük şehirlerde tüketicilere ulaştırılır. Çünkü kümes hayvancılığında doğaya bağımlılığımız yok. Kapalı bir alanda yapılıyor. Ankara, İstanbul, Bursa gibi nüfusu fazla olan şehirlerin çevresinde kümes hayvancılığı gelişmiştir. Ve devam edelim arkadaşlar. İpek böcekçiliği. İpek böcekçiliği Bursa'da tarihi açıdan çok ama çok gelişmiştir ve bizim için önemlidir. Oo! Hadi bakalım, soru geldi. Arıcılık hangi ilimizde daha çok gelişmiştir? Bakın, Muğla mı Konya mı? Doğru cevabın yanına sevdiğiniz hayvanı da yazmanızı istiyorum. Arıcılık ülkemizde hangi ilimizde, Konya'da mı Muğla'da mı daha çok gelişmiştir? Bu da bizim için gerçekten çok ama çok önemli. O bakıyorum şimdi inanılmaz derecede çok soru var ve bu sorular sizler için çok ama çok önemli. Ben bunlara bakarken sizlerin de cevaplarını bekliyorum. Evet. Hadi bakalım arıcılığı soruyoruz. Vız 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 arıları soruyoruz. Bakalım arıcılığı kimler doğru bilecek? Doğru cevabınızın yanına tabii ki de neyi yazmanızı istiyorum? Sevdiğiniz hayvanı da yazmanızı istiyorum. Evet. Bakalım kimler? O Belinay Korkmaz doğru cevabı verdi. Tabii ki de arıcılık hangi ilimizde daha çok gelişmiştir? Muğla'da gelişmiştir. Ve Belinay'ın ismini ben buraya yazmak istiyorum. Şuraya Belinay Korkmaz'ın ismini şöyle yazdığımız zaman, hatta şöyle yapalım ve Belinay Korkmaz kediyi çok seviyormuş, böyle miyav miyav dedi bizlere. Biz de şöyle kedinin resmini de buraya yapıştırmış olalım. Gerçekten bir e, e, hayvanlar alemine dönüşecek yakında bu kağıt. Böyle bir sürü hayvanın resmini yapıştıracağız ve o en sevdiği hayvanların e, isimlerini yazan ve doğru soruları cevaplayan arkadaşlarımızın isimleri de burada. Peki bu soruyu başka kimler doğru cevaplamışlar? Onlara da bakalım. Melisa Kaya doğru cevaplamış. Vildan Bozkurt doğru cevaplamış. Mert Efe Akbaş doğru cevaplamış. O da kedi demiş. Gerçekten bir kedi kardeşliği söz konusu bu soruda. Belinay Çağman, Enes Sönmez, bakalım Fatma Nur Güllü, Ali Ardil Çil, Furkan Sarnıç da doğru cevap verenler arasında. Evet, şimdi arıcılık. Arıcılık deyince ülkemizde Muğla, Rize ve Hakkari arıcılığının ön plana çıktığı iller arasındadır ve gerçekten de çok ama çok önemli bir faaliyettir arıcılık. Arıların var olması bizim için çok önemli ve arıların ürettiği ballar gerçekten bir şifa kaynağı bizim için. Ve E, akarsularımızda, denizlerimizde yapılan hayvancılığa bakacağız. Ülkemizde denizlerde, tatlı su göllerinde ve akarsularda balıkçılık yapılıyor. Ülkemizde en fazla balıkçılık Karadeniz'de gelişmiştir. Daha sonra Marmara ve Akdeniz'de balıkçılık yapılır ve aynı zamanda ülkemizdeki tatlı su göllerinde, akarsularda da balıkçılık faaliyetleri yapılıyor. Gerçekten balıklarda omega üç kaynağı, kafamızın çalışmasını istiyorsak fındık ve e, yine cevizi, balığı mutlaka tüketmemiz gerekiyor. Oo, hemen bir soru daha geldi. Ormanlar ülkemizde en çok hangi bölgede yer almaktadır? Doğru cevabın yanına sevdiğiniz hayvanı yazarsanız gerçekten inanılmaz derecede güzel bir şekilde buraya sevdiğiniz hayvanın resmini ve isminizi de yazdırmış olacaksınız. Hadi bakalım. Ormanlar ülkemizde en çok hangi bölgede yer almaktadır? Ormanlar iyi ki de var diyoruz. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Gerçekten çok önemli. Hadi hep beraber söyleyebiliriz bunu. Evet bakalım. Şimdi doğru cevaplı kimler vermiş? Dudu Kocatepe doğru cevap verenler arasında bakalım. Emre doğru cevap verenler arasında ve Emre Karadeniz demiş. Doğru cevap vermiş. Onur Demirbaş doğru cevap vermiş. Karadeniz demiş. Ve Onur Demirbaş enteresan bir hayvan söylemiş ve hemen onu da yazacağım. Şu, aha Onur'un ismini yazasım geldi. Hayır tabii ki de doğru cevap buraya yazalım. Şöyle Karadeniz diyelim. Üstüne yazacaktık ama altına yazalım, fark etmez. Ve doğru cevabı veren hemen arkadaşımızın ismini buraya yazalım. Onur Demirbaş. Evet şöyle Onur Demirbaş'ın ismini de yazalım. Onur Demirbaş çok böyle sevimli gibi görülen ama tehlikeli de olabilen bir tıs tıs dediğimiz yılan. Evet yılan, gerçekten yılan hayvanını e, söyledi ve buraya onu da yazmış olduk ve aynı zamanda resmini de yapıştırmış olduk. Gerçekten bir hayvanat bahçesine <laughs> döndü de diyebilirim. Şimdi ormancılık, ağaçların veya bu arada e, pardon hemen birkaç tane daha yorum okumak istiyorum. Mesela Fadime Kaya e, doğru cevap verenler arasında. Like atmayı unutmayın. Like, atmaya, like atınca yoklamaya katılmış olacaksınız. Mehmet Sefa Özhan, e, bakalım. İlhan Özkan, Furkan Altınokta doğru cevap verenler arasında. Bu arada yayınımızı kaçıran arkadaşlar lütfen daha sonra canlı yayınımızı kaçırdınız. Olabilir. İnsanlık hali. İzliyorsunuz. Ne yapacaksınız? Yoruma e, bu sizlere sorduğum soruların e, hemen doğru cevabını yazacaksınız. Yanınıza da sevdiğiniz hayvanı yazacaksınız ve bakalım kimler sizinle aynı hayvanları seviyor. Ağaçların sık veya seyrek ancak kesintisiz bir örtü oluşturduğu alana orman adını veriyoruz. Ve ülkemizde ormanlar en fazla Karadeniz bölgesinde yer kaplıyor. Ormanların bakımı, yeni, yeniden yetiştirilmesi, orman ürünlerine ve hizmetlerine olan ihtiyacın karşılanabilmesi amacıyla yapılan faaliyetlerin tümüne ormancılık diyoruz. Ve ormanların faydaları say say bitmez. Kağıt, kereste, mobilya sanayinde, inşaat sanayi alanlarında yararlanılır. Ülkemiz ekonomisine katkı sağlar. Erozyonu, yani toprağın verimsizleşmesini engeller. Toprağın üstündeki o verimli tabakanın böyle uu, uçup gitmesini engeller ve Toprak biliyorsunuz erozyon gerçekten çok ama çok tehlikeli. Erozyona karşı ne yapacağız? Ağaçlandırma faaliyetleri yapacağız. Ülkemizde TEMA, Türkiye Erozyonla Mücadele ve Ağaçlandırma Vakfı ne yapıyor? Çok önemli faaliyetler yapıyor ve atmosfere oksijen kaynağı da kazandırır. Yani oksijen kaynağımızdır. Atmosfere oksijeni e, ulaştırır ve tabii ki de bizler için dinlenme, piknik alanı oluşturur. Su kaynaklarımız ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili olduğunu unutmayacağız ve bundan dolayı da ülkemiz bir yarımadadır. Dört tarafı denizlerle çevrili olsaydı ada olacaktı ve ülkemizin üzerinde pek çok göl var. En büyük gölümüz Doğu Anadolu'daki Van Gölü'dür. Akarsulardan yararlanma yollarımız içme suyu olarak kullanırız. Tarım alanlarını sulamada kullanırız. Rafting yaparız. Elektrik üretimi yaparız ve tatlı su balıkçılığı da yapıyoruz. Göllerden yararlanma olanağımıza baktığımız zaman Van ve Beyşehir'de e, balıkçılık, Terkos ve Büyükçekmece'de içme suyu, turizmde Uzungöl, e, Abant Gölü'nden faydalanıyoruz. Sulamada Beyşehir ve Eğirdir göllerini kullanıyoruz. Tuz Gölü'nde tuz elde ediyoruz. Yine Seyfe Gölü'nde. Elektrik üretimi de Tortum ve Hazar göllerinden ne yapıyoruz? Elde ediyoruz. Ve madenlerimize geliyoruz. Yer kabuğunun bazı bölgelerinde doğal etkenlerle oluşan ekonomik yönden değer taşıyan minerallere biz maden diyoruz. Yerin altında e, çıkartılan madenler gerçekten çok önemli bir ekonomik kaynaktır ve yerin altından madenlerin çıkartılma faaliyetini de madencilik dedik. Hadi bakalım. Çok ama çok önemli bir soru. Gerçekten çok ama çok önemli bir soru. Bakalım bu soruyu kimler doğru cevaplayacaklar? Sorumuzu doğru cevaplamanın yanında ne yapacaksınız? Tabii ki de en sevdiğiniz hayvanı da yanına yazacaksınız. Yanınızda en sevdiğiniz hayvanı yazdığınızda ne olacak sevgili arkadaşlar? Çok güzel bir şekilde burada hayvanlar alemine e, istediğiniz hayvanı da yapıştırmış olacağız. Evet bakalım. Oo, gerçekten çok güzel yorumlar geliyor. Bakalım. Evet. Olağanüstü oyunlar doğru cevap vermiş. Yasemin Yıldırım Sarıcalı doğru cevap vermiş. Rukiye Toker, Tarık Çalışkan, Emine Tuncer doğru cevap verenler arasında. Deterjan, boya, kimya sanayilerinde jet ve roket yakıtı yapımında kullanılan ve ülkemizde çok ama çok önemli bir yere sahip. Dünyada birinciyiz bu konuda. Bu madeni soruyorum ve bu madenin ismi Bordu. Pek çok arkadaşımız doğru cevapladı. Mesela Delal e, Beytaş, Hamza Derin, Ali Acar, Reyyan Açıkel doğru cevaplamış. Ecenur Artuk da doğru cevaplamış ve ben buraya hem Reyyan Açıkel'in hem de Ecenur Artuk'un ismini yazmak istiyorum. Çünkü ikisi de aynı hayvanı seviyormuş. Hemen şöyle yazalım. Ecenur, şöyle Ecenur soy ismini de gördük. Evet, Açıkel ve diğer arkadaşımız da Reyyan Açıkel'miş. Yok, Ecenur Açıkel'dir. Ecenur Artuk'muş. Şöyle düzeltelim. Ecenur Artuk. Tabii ikisini okuyunca karıştırdık. Diğer arkadaşımız da Reyyan Açıkelmiş. Şöyle. Evet, bu iki arkadaşımızın da sevdiği hayvan tabii ki de kuşmuş. Evinizde kuş besliyorsanız bunu da yoruma yazabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi madenlerimiz. Ülkemizde pek çok maden var. Şimdi demir deyince aklımıza Sivas Divriği gelecek. Çıkartıldığı yer olarak. İnşaat sektörü ve metal sanayisinde kullanılır. Krom deyince demirin sertleşmesinde ve çelik üretiminde kullanılıyor. Bakır deyince Artvin Murgul, Elazığ maden aklımıza gelecek. Elektrik, elektronik sanayide kullanılıyor. Boksit yani alüminyum, Konya Seydişehir, Antalya Akseki çok önemli. Uçak ve otomobil sanayilerinde kullanılıyor. Bor deyince de tabii ki de Kütahya çok önemli. Ülkemizin batısı Bursa çok önemli. E, deterjan, boya, kimya ve benzeri sanayilerde jet ve roket yakıtı yapımında da kullanılır. Hizmet sektörüne geçelim. Hizmet sektörü, şimdi ülkemizdeki insanların önemli bir kısmı bu sektörde çalışıyor. Mesela ben öğretmenim, hizmet sektöründe çalışıyorum. Çünkü hizmet sektöründe çalışan insanlar bir şey üretmezler. Hizmet sunarlar. Yani bir madenci gibi maden çıkartıp maden üretmiyorlar. Bir tekstil işçisi gibi bir ürün ortaya çıkartmıyorlar. Bir elbise, bir kıyafet ortaya çıkartmıyorlar. Bir hizmet satıyorlar. Öğretmenler, polisler, askerler, şoförler hizmet sektörünün birer parçasıdır. Sanayi baktığımız zaman arkadaşlar ülkemizde yeryüzü şekillerinin sade, iklim koşullarının ılıman ve ulaşım ağının gelişmiş olduğu yerlerde sanayi tesisi kurmak için gerçekten çok ama çok uygundur. Ülkemizde sanayinin geliştiği illerimizden bazılarına baktığımız zaman İstanbul, Bursa, İzmir, Zonguldak, Ankara, Adana, Mersin ve Gaziantep ülkemizde sanayinin geliştiği iller arasındadır. Sanayinin geliştiği yerde bir de ne gelişmiştir? Ticaret gelişmiştir arkadaşlar. Bu da bizim için çok ama çok önemli. Ticarette kar elde etmek için ürün alıp satma işlemine denirdi. Turizm, ülkemizde deniz turizminin geliştiği yerlere baktığımız zaman İzmir, Muğla, Antalya aklımıza gelecek. Kültür turizmi İstanbul'da son derece çok gelişmiştir. Yine e, Anadolu'da, Konya'da kültür turizminin geliştiğini görüyoruz. Pek çok farklı medeniyet e, Anadolu'da yaşadığı için e, burada turizm faaliyetleri gelişmiştir, çeşitlilik kazanmıştır. Kış turizmi deyince aklımıza Erzurum gelecek, Bursa gelecek, Bolu gelecek. Ve şimdi geldik nesi var oyunumuza. Evet. Nesi var oyunumuzda sizlere ülkemizde yapılan bir tane ekonomik faaliyeti soracağım. Ve bu ekonomik faaliyetin, bu ekonomik faaliyetin hangisi olduğunu ve yanına sevdiğiniz hayvanı yazarsanız da buraya o hayvanı da çok güzel bir şekilde yapıştırmış olacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz bayağı bir sürü hayvan oldu. Yılan oldu, panda oldu, kuş oldu, kedi oldu ve tabii ki de hav hav kuçu kuçu köpek de oldu. Şimdi nesi var? En genel özelliğinden en önemli özelliğine kadar ilerleyeceğim. Hadi bakalım.
Bir ekonomik faaliyet. O birçok çeşidi var. Bu ekonomik faaliyetin birçok çeşidi varmış. Acaba bu ekonomik faaliyet ne? Bu ekonomik faaliyetin birçok çeşidi varmış. Bu ekonomik faaliyetin yazı varmış, kışı varmış. Acaba bu ekonomik faaliyet ne? Sizleri de çok da telaşlandırmadan hadi bakalım son sorumuzun, son etkinliğimizin nesi var oyunumuzun son ipucu geliyor. Birçok çeşidi var. Yazı var, kışı var ve rehberi var. Bu sektörde çalışanlar rehberlik yapıyorlar bir şeyleri tanıtmak için. Acaba bu ekonomik faaliyetin adı nedir? Birçok çeşidi var. Yazı var, kışı var ve rehberi var dedik. Bakalım bu ekonomik faaliyetin adı nedir arkadaşlar? Gerçekten çok ama çok önemli bizler için. Kimler doğru cevaplayacaklar? Ben çok gerçekten merak ediyorum. Çok önemli bir ekonomik faaliyet bu. Nesi var oyunu bu arada istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Bundan sonra hocam nesi var oyununu istiyoruz diyebilirsiniz arkadaşlar. Panda yazanlar var. Panda yazmanıza artık gerek yok. Çünkü pandayı, kuşu yapıştırdık. Çünkü yeni başka türlü hayvanlar da buraya koyabiliriz, yazabiliriz. Bakalım kimler doğru cevapları verdi. Evet, gerçekten çok güzel hayvanlar seviyorlarmış. Mesela Ecrin Parça doğru cevap vermiş. Batuhan Çetin, Ayşegül e, Kaylak doğru cevap verenler arasında. Bakalım başka kimler doğru cevapları vermişler. Ahmet Kaan, Nisanur Özoğul, yine Merve, e, Yusuf Merve Yıldız da doğru cevapları vermiş ve e, Ahmet Kaan'ın ismini yazmak istiyorum. Cevabımız turizmde arkadaşlar. Tabii ki de birçok çeşidi var. Kış turizmi, yaz turizmi, kültür turizmi, sağlık turizmi gibi. Yaz turizmi, kış turizmi var ve rehberi var. Turist rehberleri ne yaparlar? Bir yerleri tanıtırlar. O yerle ilgili çeşitli çalışmalar yaparlar. Ahmet Kaan, hemen Ahmetciğim seni tebrik ediyorum ve buraya Ahmet Kaan'ın ismini yazmak istiyorum. Ve Ahmet Kaan hangi hayvanı söyledi? Çok güzel bir hayvan söyledi. Fili söyledi. Ahmet Kaan'ın filini de artık şöyle şöyle yapalım. Ve buraya da Ahmet Kaan'ın ismini onun altına da yazalım. Çünkü başka yer kalmadı. Ahmetciğim seni de tebrik edelim. Ve arkadaşlar bugünkü çalışmamızın da burada sonuna gelmiş olduk. Gördüğünüz gibi çok güzel hayvanlarımızı yaptık. Ve hayvanlar alemiyle ilgili bu etkinliğimizin bir dahaki yayınımızda devam etmesini istiyorsanız lütfen videondan sonra yoruma yazmayı da unutmayın. O halde Nesi Var oyunumuzda geçtik. Bugün ülkemizin kaynakları ve ekonomik faaliyetlerini öğrendik. Bir dahaki videomuzda kaynakları doğru kullanıyorum. Yatırım, pazarlama, vergilerimiz kazançlarımızdır. Nitelikli insan gücü ve gelişen ekonomi, mesleğin bilinçli şekilde seçiyorum konularını öğreneceğiz. Şimdi ödevsiz bir öğrenci çatısız bir eve benzer dedik her zaman. Sizlerin ödevlerinizi de vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar sıfırdan yediye sözel kitabımızda sizlerin ödevleri neler? Hemen şöyle gösterelim. Ülkemizin kaynakları ve ekonomik faaliyetlerinin yer aldığı yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, yine yüz altmış iki, yüz altmış üç arasındaki bölüm sizlerin ödeviniz. Çok güzel bir şekilde konu özetlerini okuyup soruları çözünce öğrendiğiniz bilgileri pekiştirmiş ve öğrenmeyi kalıcı hale getirmiş olacaksınız. Tak-TİK li kitabımız yine altıncı sınıf Tak-TİK li de bizim için çok çok ama çok önemli. Burada görüyorsunuz, Türkçe'ye geçelim. Biz de sosyaldeyiz. Şöyle sosyalde e, stickerlarımız var. Bunları da böyle buraya yapıştırmayı unutmayacağız. Bunu da geçtik. Burada peki ödevimiz hangi test? Onu da sizlere söylemek istiyorum. Şöyle buraya geçtik ve evet, burada görüyorsunuz ülkemizin kaynakları ve ekonomik faaliyetleri sevgili arkadaşlar yüz dört, yüz beş ve yüz altı nolu testlerde oluyor ve bu ödevleri de yapmayı unutmayın. Yine Dinamo'da ve Zoru Bankası'nda da ödevlerimiz var. Şimdi neydi sıra? Ödüllü soruda. Ödüllü, soru, ödüllü sorumuzun cevabını da yorumlara bekliyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Umarım sizler için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olmuştur. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.